Buz tuzağı oynamaya hazır mısınız?
Evet.
Elimde iki tane renkli saç spreyi var. Ödül olarak kazanırsanız bu renkli saç spreylerini vereceğim size, tamam mı?
Tamam.
Burada ne yazıyor? Atı düşürmeden buzları kır ve kazanan sen ol. Atı düşüren kaybediyor, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayalım. Tufan da ortamızda, burada kutudan görünmedi şaşkın Tufan. Açalım bakalım kutuyu. İçinden oyuncakları çıkaralım ve başlayalım. Şimdi bu parçaları birleştirmemiz lazım. Bütün buzları takacağız. Atı da yerleştireceğiz. Çekiçlerimiz de burada. Hadi yerleştirdik, buzları koyuyoruz şimdi. Sakın kırmayın, tamam mı? Bekleyin, atı koyacağız şimdi. Tufan ne yapıyorsun anneciğim? Çekici ver bakalım. Hayır, ver bakalım, bu Eylül'ün çekici. Tufan ver anneciğim. Hayır, Eylül oynayacak ama. İkisi yarışacak. Eylül bırak anneciğim, ne yapıyorsun? <gasps> Bütün buzları kıracak şimdi. Vuramazsın. Hayır Tufan, vuramazsın anneciğim. Hayır Eylül, alma alma alma. Tamam tamam, ağlama aşkım, hemen ağlıyorsun. Tamam, biraz kırsın bakalım. Tufan hadi ver anneciğim, Eylül'ün bu. Ver hadi, ver. Ver hadi, tamam tamam hadi ver diyorum ya. İnatçılığa bakar mısın? Bırakmıyor resmen, pes etmiyor. Benimle yarışıyor vermemek için. Anneciğim versene. O versene dedim sana, ver dedim. Ama Eylül oynamak zorunda. Eylül'e vereceğiz çünkü. Hayır. Atı koyacağız şimdi. Bak o kadar buzları yerleştirdik. Çekil bakalım, elleme hadi. Atı yerleştireceğiz şimdi tam ortaya. Atı düşüren kaybedecek, tamam mı? Renkli saç spreyleri için yarışıyoruz. Atı sakın elleme Tufan. Hadi bakalım vurun. İlk önce Poyraz vuracak bakalım. Bir tane buz küpünü düşürdü. Sıra Eylül'de. Dur, at kayıyor. Evet tamam. Hadi şimdi sıra Poyraz'da. Atı düşüren kaybeder. Saç spreylerini de kaybeder. Tamam mı? Eylül en riskli yerde vuruyorsun anneciğim. Yavaş yavaş yavaş. At kayıyor. Dur şöyle koyalım. Evet şimdi sıra Poyraz'da anneciğim. Atı düşürürseniz kaybedersiniz, tamam mı? Atı ellemek yasak. Poyraz da vuruyor. Evet vurdu. Atı düşüren kaybedecek. Bakalım kim yapamayacak? Renkli saç spreylerini kim kazanamayacak bakalım. Evet Poyraz ellemesene anneciğim atı, ne yapıyorsun? Ellemek yasak. Ay ne yaptın? <gasps> Bütün buz kalıpları düşüyor. Tutmak yok alttan ya. Ne yapıyorsunuz siz? Hayır hayır. Hayır tutmak yok. Ya düşsün at, düşsün. Zaten düşecek, kaybedecek birisi tabii ki de. Hayır Poyraz alttan tutmak yok artık, ona vurmak zorundasın hadi. At düşerse karışmam kesinlikle. Hadi vur bakalım. Evet aferin, tamam düşmeden. Evet Eylül yavaşça anneciğim, yavaşça yavaşça. Evet bir tanesini de vurdu. Poyraz ne yapıyorsun? Tam atın dibinden vurdun anneciğim. Evet Eylül yavaşça vur anneciğim, yoksa at düşecek, yavaş ol. Ay Poyraz hayır, sakın atı ellemek yasak diyorum. Siz kaç kere söyleyeceğim. Yavaşça vur. Evet pat diye vur. Aşağıdan evet buz kalıbı düştü.
Bakalım Eylül de vurdu. Poyraz atını oradan vurmasana anneciğim. Tamam hadi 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 vurmanız lazım. Evet Poyraz, Eylül elleme anneciğim. At kayarsa kaysın. Poyraz ne yapıyorsun? Niye atı tutuyorsun? Hayır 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 hayır, düzeltmek yok. Tamam şöyle düzeltelim. Evet, atı düşüren kaybeder söyleyeyim. Renkli saç spreylerini kim kaybedecek acaba? Eylül mü yoksa Poyraz mı? Evet yavaşça. Yavaşça vurun. Sırayı... Aa! Ne oldu?
Evet, yavaşça. Yavaşça vurun. Sırayı. Ne oldu?
Aa, birden hepsi düştü. Kim? Eylül vururken düştü. Hayır, ikiniz aynı anda değil. Bilmiyorum, ben görmedim. Bir anda şok oldum ben çünkü. Poyraz kazandı bence. Çünkü Eylül vurdu. Eylül ben seni gördüm anneciğim. Bilmiyorum. Poyraz kazandı bence.
Evet, ben
Aferin sana. Renkli saç spreylerini Poyraz kazandı. Anneciğim hayır, sen sıkmayacaksın. Eylül sakın anneciğim. <gasps> Ver şu spreyi bana. Ver şu spreyi. Hayır evet evet. Hayır. Hayır kavga etmeyin, ben vereceğim size. Hayır kavga etmeyin diyorum ya Eylül, sen kaybettin anneciğim. Ver bakalım. Hayır saç spreyini sıkma sakın. Ver şunu. Poyraz kazandı. Dur şöyle. Niye ağlıyorsun? Ağlama. Kandırıyor bizi ya. Dur. Poyraz'ın saçını turuncu yapalım. <gasps> Turuncu oldun. Dur şimdi mavi sıkalım. Tut bakalım sen şunu. Poyraz'ı renkli yapıyoruz şimdi. Dur bakalım. Poyraz masmavi oldun, turuncu oldun. Dur dur hayır sen sıkamazsın, kaybettin. Eylül bakayım sana, şu haline bakar mısın? Sıkacağım diye ne hale getirdin kendini. Ver şunu. Ver, hayır yasak bu sana. Hayır. Poyraz. Hayır Eylül. Eylül anneciğim yapma şöyle şeyler. Bakayım Poyraz saçlarına. Poyraz çok yakından sıkma, kafan mahvolacak. Bakayım anneciğim, mavi olmuş, turuncu olmuş Poyraz'ınki. Aferin sana, çok güzel oldun. Eylül sana bakayım anneciğim, şu haline bak. Şuna bak, yapamamışsın. Eylül sakın sıkmayacaksın. Eylül sakın sıkmayacaksın anneciğim ya, kazanamadın diyorum. Sen niye böyle kabullenemiyorsun? Ver bakalım. Hayır. Baksana bütün buz kalıplarını sen düşürdün. Ben öyle gördüm. Hayır, yalandan ağlama şaşkın seni. Ben biliyorum senin ağlamanın gerçek olup olmadığını. Al bakalım Poyraz. Aferin sana, sıkma artık ama zaten sıktık. Aferin, banyo yapınca geçecek ama bu saç renkleri kalıcı değil, tamam mı? Tamam. Aferin size.